Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Roblox arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Blox Hunt arkadaşlar, yani blok saklanmacı oynuyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler için böyle bir kısa bir özet yapacağım. Arayanlar arkadaşlar rastgele seçiliyor ve saklananlar da arkadaşlar istediği her şey olabiliyor. Mesela bardak olabiliyor, saksı olabiliyor, çiçek olabiliyor, bilmem ne olabiliyor. Arkadaşlar etrafta gördüğünüz her şey olabiliyorsunuz. Gerçekten efsane ve şu anda Hindiyiz. <laughs> Abi bu ne? Biz arkadaşlar şu anda yeni gelen update ile sanırsam Hindiye çevirmişler abi, gözünü seveyim. Vallahi bonus Hindiyim ben bu arada. Bonus Hindiyim ben. Bir dakika, buradan bir spectate yapabiliyor muyuz? Başkalarını izleyebiliyor muyuz? Ve agalar da oyunda. Buradan hepinize selam yollarım agalisim. Hepiniz adamın dibisiniz abi. Bu arada ama oyun bir dakika nasıl şey olacak abi? Gözünü seveyim, burada kaldım. <laughs> Ben de alın. Başlıyor arkadaşlar, başlıyor. Abi bir dakika, tavuk olarak ben bunu yapamam ki. Hindiyim ben. Gıt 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 gıt. <laughs> Ben bug'a girmiş bir hindiyim. Abi biz de şu anda saklanınız abi. Maviler arkadaşlar saklanıyor sağda solda. Kırmızılar arıyor arkadaşlar. Ama şu anda tam abi ofis haritası, bunu hiç sevmiyorum ya. En eski arkadaşlar haritalardan bir tanesi ve şey olacağım abi. Küçük <laughs> Roblox karakteri olduk gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Like'lara abone o değil de çok şey abi. Efsane yere saklandık bu arada. Abi bizi burada bulamazlar. Vallahi efsane yer. Vallahi gaza geldim şu anda. Vallahi gaza geldim, bir dakika. Abi bir dakika, çok fena yere saklandık. Normalde ben bu aşağıya giremiyorum diye biliyordum. Bir an böyle girdim ama sonradan böyle jeton düştü. Normalde biz aşağıya giremiyorduk. Vallahi gaza geldim şu anda. Vallahi çok pis gaza geldim. Bu arada arkadaşlar gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Like'lara yapalım. <laughs> Like butonu çökertelim arkadaşlar. Aa, kitap geliyor. Kitap oğlum git buradan. Kitap git. Abi 3 tane arkadaşlar yukarıda görüyorsunuz. 3 tane arayan var ve 9 tane saklanan var arkadaşlar. Onlardan bir tanesi de biziz yani. Evet aga. Abi gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar yeni rozetler geldi. Hem destek olmak için hem de arkadaşlar farkınızı ortaya koymak için siz de arkadaşlar grubumuzdan rozetleri alabilirsiniz yani. Bunu da böyle kısa bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Bu arada Instagram adresimizi de takip edebilirsiniz eğer isterseniz. Oradan da böyle şeyler paylaşıyorum yani. Hikayem. Adamsın aga. Ama gelmez abi, bu kadar gelmez ya. Vallahi gelmez abi. Vallahi gelmez. Uzun zamandır gaza gelemiyoruz ya. O değil de ben şu anda etrafı göremiyorum. Etrafı görmek istiyorum. Bir dakika, tepe şöyle hafiften. Abi bir dakika. Hadi bir dakika. Galiba şu anda şöyle bir şey. Yani burası bu şekilde güzel. 3 tane arkadaşlar arayan var. Daha demin bir tane arayan sanırsam arkadaşlar internet falan gitti herhalde. 3 tane arayan var ve 8 tane arkadaşlar saklanan var şu anda. Ve şu anda bizim koridoru farkındaysınız, hiçbiri gelmiyor. Şu anda diğer tarafta büyük ihtimalle arıyorlar ya da birisini kovalıyorlar abi.
Abi. Vallahi gerildim ha. Vallahi gerildim. Çıksak mı acaba abi, ne diyorsunuz? 4 arayan oldu ama hayatta çıkmam. <laughs> 4 arayan olduysa çıkmam abi. 4 arayan sıkıntılı Rıza baba. 4 arayan sıkıntılı. Ve arkadaşlar sağda süre var. Bilmeyenler için kısa bir hani böyle ara sıra böyle şeyler söylüyorum. Upgrade veriyorum. Atont. Mesela arkadaşlar şey yapabiliriz şu anda. Ses çıkartabiliriz. Aa kırmızı. Aa hindiler arıyor. Aa bak bu hindiler <laughs> abi çok güzel. Tamamen herkes hindi o yani. Oha. 7 tane arayan var şu anda, 4 saklanan. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Abi vallahi yarıldım. Vallahi abi bardak <laughs> bardak kaçıyor. Hindiler arkadan kovalıyor. Osurayım mı abi? Ama daha 50 saniye var arkadaşlar. Daha çok süre var. Vallahi ses çıkardı bir yerini belli etmek istiyorum. Abi git buradan hindi. Git buradan, gördü galiba. Görme. Aa, görmedi görmedi <laughs> görmedi. Aa vallahi gerildim. Aa vallahi gerildim. Abi gerildim. Vallahi gerildim. Gerildim. Hindi git buradan oğlum. Hindi git. Git oğlum. Taunt yaptım. <laughs> Osuruk ses çıkardım abi. Evet. <clears throat> Kusura bakmayın osurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın osurdum. 25 saniye var daha şu anda. Osursam mı? Oh vallahi başım döndü. Vallahi çok fena osurdum ha. Abi 15 saniye. Çıkayım mı tepeye? Çıktım. Oğlum siz ne ayaksınız ben? Ben küçük Roblox karakteri heykeliyim lan. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Hindi. Ne yapıyorsun oğlum burada? Hadi yakala bakayım. <laughs> Yakala abi, gözünüz hindi buradan geliyor. Hayır hayır hayır, gördü beni, gördü beni. Ve abi işte böyle kazanırlar oğlum. Adam olacaksınız oğlum. Biz dünyanın en iyi saklananıyız abim. Kendim bir yandan da gaza getiriyorum. Diyor ki sen diyor hızlı bir şey olmak istiyor. Close. Uza buradan. Bir dakika şimdi. Şuradan bu parkur yapalım abi. Bu arada arkadaşlar bu parkuru bitirdim. Harbiden bu parkur dünyanın en zor parkurlarından bu arada. Gerçekten çok zor. Hani ve bu parkuru bitirdik arkadaşlar. Aa, o değil de merdiven tırmanamıyorum şu anda. Ben de alabilir miyim? Başkası tırmanabiliyor mu? Sen tırmanmıyor. Kimse tırmanamıyor. Tavuklar tırmanamıyor mu? Niye? Abi ne yaptınız? Tavuklar niye tırmanamasın? Gözünü seveyim ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Bir dakika şuradan zıplayıp abi ben tepeye çıkmak. Ben de altı tepeye gözünü seveyim. Ben de tepeye <laughs> çıkmak istiyorum. <laughs> Abi uyuz oldum ya. Vallahi abi çok sinir bozucu. Tavuk olmak istemiyorum ben. Abi bir dakika şuradan çıkabilirim gerçi. Tavuklar merdivenlere tırmanamıyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk yani. Eğer hani merdivenden böyle bir tavuk kovalarsa merdivene çıkın. Tavuk abi gelemesin. Şimdi sakin sakin parkuru abi uyuz oldum ya. Tavuk olduğumdan dolayı arkadaşlar. Tavuk olunca böyle bazı yerlere tutunamıyor herhalde. Ve başlıyor abi.
Abi saklanan olmak istiyorum ben ya. Arayan pek sevmiyorum abi. Ne oldu? Aha vallahi çok güzel. Mavi güzeldir abi. Mavi güzeldir, bir dakika. Sakin hop. Aa, abi. Uyuz oldum ya. Vallahi arkadaşlar parkurun sonunda baya bir şey var böyle. Altın bir para var. Onu almıştık. Ve o korsan gemisi. Evet arkadaşlar döndüm. Daha demin internetim gitti böyle bir hemen gidip geldi ve oyun arkadaşlar atmak zorunda kaldı. Buradan ben de saç bakıyordum şimdi. Pigtails mı alsak? Maske o maske güzelmiş aslında. Abi direkt aldım abi. Vallahi direkt aldım. Bakayım nasıl oldu acaba. <laughs> Abi çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Abi tek gözü kapalı Illuminati hindisiyim ben. Gözleri seveyim. Hindiyim ben. Ben bir hindiyim. Bu arada arkadaşlar bu aralar sürekli böyle internetim gelip geliyor. Herhalde altyapısal bir sıkıntı var. Vallahi anlamadım yani. Onda ayrı bir uyuz oldum. Bir böyle monitör GG verir, bir internet GG verir. Böyle bir her şey vallahi arkadaşlar garip garip olay. Oha vallahi iyi git. Oha. Abi tavuklar tabii ki de tırmanamadığı için oradan tutamadık. Neyse. Oo abi en sevdiğim harita ya. Çok seviyorum abi bunu. Kitap olacağız arkadaş. Abi masa değil pardon. Kitap olabilir miyim? Abi masa değil kitap. Heh tamam. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ben bir hikaye kitabıyım. Dağlardan dağlar atlar bir var bir yok, sen bir garip Keloğlan. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Şu bir tane arkadaş şunu seçiyoruz ve buradan ikinci kata çıkıyoruz. Aynen. Yerimiz burası abi. Abi çok iyi oldu vallahi, çok iyi. Güzel yere saklandık. Oğlum benim yiyorsa bulun lan. Yiyorsa bulun oğlum beni. Abi efsane yerimiz değil mi? Efsane yerdeyiz abi şu anda. Ama yamuğuz galiba. Diğerleri hep düz ya, bir dakika. Görmedi değil mi kimse? Ah şu anda güzel oldu. Şu anda güzel oldu. Şu anda güzel oldu. Şu anda güzel oldu abi. Aynı abi çok iyi be. Oyun karakter direkt kendisi arkadaşlar tak diye dümdüz yaptım. Abi çok iyi. Birinci oluyoruz arkadaşlar. Yine bir birincilik geliyor. Sıkıntı yok. Evet aga. Yine bir birincilik geliyor abi. Easy. Easy abi. 5 tane bu arada arkadaşlar, 5 tane arayan var. 7 tane saklanan var arkadaşlar ve hani büyük ihtimalle 2 dakika bit. Aha vallahi geldi birisi. 6 arayan oldum. Bu haritada arkadaş arayanlar çoğalınca bayağı bir zor oluyor ya. Çok zor bir haritadır ama çok sevdiğim bir şeydir. Her yere vuruyor bak indi. Oğlum beni bulamayacaksın lan. Beni bulamayacaksın. Abi yalnız anlayabilir. Burada 6 tane şişe var. Yanında 4 tane var. Abi çok riskli. Vallahi çok riskli ama gitti galiba değil mi? Aynen gitti gitti. Gitti. Abi osursam mı? Osurdum. Kimse duymadı, kimse duymadı, kimse duymadı. Bu arkadaşlar osurunca token kazanıyoruz. Ondan dolayı osuruyorum vallahi. Aga, aga ne aga işbirliği diyor. Taktik vermem.
Taktik vermem abi. <laughs> Atiba ne? <laughs> Atiba'yı yok etmişler. 7 tane arayan var, 5 tane saklanan var ve 4 tane saklanan oldu. 8 arayan, oha. Yine osurdum. Abi bardak osuruyor arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar şu anda bizim en köşe, ön köşe sınıf olduğu için şu anda kimse gelmiyor. Biz öndeki sınıflara bakıyorlar herhalde şu anda. Birazdan herkes abi geldi. Birazdan herkes buraya girer abi. Birazdan herkes buraya girer. Böyle şey bulamayınca. Aha vallahi basıyor hepsini. Bu arada arkadaşlar yanlış bastığında canı gidiyor arkadaşlar. Hindinin o yüzden dolayı dikkat etmesi lazım. Ölebilir yani. Aha vallahi gitti. <laughs> O gitti, olamadan beni bulamazsın. Osurayım mı? Osurdum vallahi osurdum. Bulamaz ya abi. Her türlü birinciyiz abi. Easy. Easy abi. 40 saniye, 40 saniye falan kaldı ya. Aha vallahi geldi birisi. Cadı şapkalı geldi. Oğlum aha vallahi vuruyor. Sandalye falan. Acaba burada benden başka saklanan var mı ya? Tek osuran benim. Aha vallahi gitti. Abi bunlar vallahi bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Osurdum vallahi osurdum. Ses çıkardım. Kulaklığında bayağı bir ses açılan bulur abi beni. Kimse yok şu an. 25 saniye. Abi acaba dışarı çıksam mı ya? Abi vallahi gerildim. Vallahi çok pis odaklandım şu anda. 9 arayan abi. Çıkıyorum bir dakika şöyle çaktırmadan bir dakika. Hop hop tepeye. Hadi bakayım oğlum, yiyorsa gelin lan. Yiyorsa vurun benim. Yiyorsa vurun. Bağımsızlığımı ilan ediyorum. İki saklanan var. Bağımsızlığımı ilan ediyorum. Bakayım kimse var mı? Oğlum abi bir dakika. Yiyorsa yakalayın. Yiyorsa yakalayın. <laughs> Birincilik geldi abi, işte bu. Adam olacaksınız oğlum. Nasıl bakıyor vallahi, nasıl bakıyor. <laughs> Abi bu blok saklanınca benim çok hoşuma gidiyor ya. 50 token 38 Robux falan filan diye, neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız, saklambaç video istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hepinizi seviyorum. Size guys unutmayın ve hoşçakalın.